Adım Mehmet Karadeli. Doğumum 1935 doğumlu.
Evet.
Hacılar doğumluyum.
Evet abiciğim.
Daha isteyeceğim var mı?
Dokuma işiyle
Dokuma Hacı Ahmet Çetinkayagil'de 500 metre savan dokurdum.
savan.
500. 25 metre ne dokurduk? 30 metre dokurduk. İşçilik dokurduk ama.
E,
Metresi mal senin de metresine 5 kuruş mu verirdim o zaman 10 kuruş mu verirdim?
evet. Yani malzemesini dokutan kişi alıyordu.
Onu hatırlayamıyorum. Malzemesi Hacı Ahmet Çetinkaya'dan ait.
Evet. İşçilik size aitti.
İşçilik bana ait.
Evet. Nasıl dokunurdu savan abi?
Savan şimdi iki mekik olurdu savanda. Mekiği bir duyduysan eğer.
Siz anlatın bildiğiniz.
Birinde kırmızı, birinde sarı takılı olurdu.
Evet. Evet.
Efendim. Sarıyı bitirdi miydi, 15-20 mi işi yaptı mıydı ilme?
Evet.
Onu çıkardın oraya onuna kon, öteki sarı işi yer, laciverti ata, laciverti dokun. Onu atan, onu atan, devam eden gider böylece. Savan,
Dört ayak diye bir şey var mıydı abi?
he?
Dört.
Dört ayak diye bir şey var mıydı diyor.
Vardı dört ayak.
O da mı savan dokumasında kullan?
Yok, savan onda olmazdı.
He.
Onda dört ayaklarda savan olmazdı.
Biz savandan bahsedek abi.
Evet, sadece savan.
Başka yün müydü, pamuk muydu ipleriniz?
Buyur.
İpleri yün mü pamuk muydu diyor. Neydi diyor.
Ha, ipleri direz olarak alırdık, direz derdik.
Evet.
Yün mü pamuk?
Pamuk, pamuk, pamuk,
Pamuk. Hmm.
Pamuk.
yünde, pamuk.
Boyası kök boya değil sana.
Lacivert, sarı, kırmızı, neye boyarsan attığın şeye, savana illa şu renk olacak diye bir şey yoktu.
Evet. Kareli oluyordu ama.
He, sen kareli tabii, kareli.
Kareli mi olurdu? Kareli mi?
He.
Kareli.
Birini büyük, birini küçük edemem. Belki şöyle gidip gelmesi 20-25 tane ne atıyorsan onu bilin sen kendi.
Evet.
Onu atan atan bırakın, atan atan bırakın.
Evet.
O tezgahın aletlerini söyle bakayım Mehmet amca, ne vardı?
Şey vardı, tefe derdik.
Tef. Hı.
Gidip gelene tefe derdik.
Evet.
Tefenin içerisinde işte mekik gider gider gelir. Mekiğin gözü kapalı şeyin. Mekiğin yok. Tezgahın kolu, onun içinde takka var. Takkanın şurada kayış var.
Evet.
Kayışa da mekik gelir gelir çarpar geri gider, çarpar geri gider.
Evet.
Dışıya çıkmaz. Dışıya göre ayarlanır ipi.
Evet. Evet.
Buradan mekik vardığı zaman dışıya sıçrayamayacak.
Evet.
Öyle ayarlanırdı mekik.
Evet.
Efendim böylece savan dokurduk. 30 metre, 25 metre, 5 lira, 5 kuruş, 10 kuruş o zamanın işçiliği.
Enin
Bu seneyi sana da senesini de diyeyim. Efendim 30.